Şeyleri, sail'ları değiştirsenize. Öne almanız lazım biraz.
İyiyiz, geldik. Sağ yapacaksın biraz bu arada, geçiyorsun.
Evet evet çeviriyorum şu anda. Şimdi sol yaptığım için biraz fazla dok.
Etraf su mu doluyor?
Ya yine mi geliyor?
Ne?
What?
Siz müzikten şey oğlum da.
Bakıyorum.
Önümü göremiyorum orada, bir şey çarpmıyoruz değil mi şu anda?
Hideout'a girdik diye gali Allah!
Allah!
Oh, ne oluyor lan?
Toplara gidin.
Hayalet gemi geldi.
Toplara.
Cannon'lara!
Allah!
Adaya, abi adaya çarpacağız. Aa, sola kırıyorum.
Get fucked.
Anchor'ı çeksin, biri anchor'ı çeksin.
Bora anchor'ı çek Bora.
Sa- sabit durmamız lazım abi savaşırken, etrafımızdan dolaşırlar, sıkıntı yaşarız, ateş edemeyiz.
Anchor çektim.
Saldırmayın.
Kaçacağız Eren. Taktiksel geri çekilme.
<laughs> Taktiksel geri çekilme.
Oğlum bundan da mı kaçıyoruz? Abi ateş ediyorlar.
Lan
Götümüzü sikilmesini istemiyorum.
Abi ben bounty'yi aldım, <laughs> kaçıyorum.
Kaç kaç al kaç.
Riske atamam, kaç.
Suyun altından gemi çıktı amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Çok iyi lan.
Oy.
sıkıyor lan, sıkıyor sıkıyor.
Ananı sikeyim bırak. Lonla lonla kenarları lonla.
Aa.
O bir ramliyorlar galiba.
Abi
Abi gemiyi durdur abi, savaşırken niye gemiyi durdurdun?
Ramlemeye geliyorlar.
Savaşırken gemi durdurulur mu ya?
<laughs>
Yarrağı yedik. Oğlum anchor'ı kaldırın, hareket etmemiz lazım.
Lan anchor anchor Ege anchor.
Ege anchor'a git.
Ege anchor Ege ramleniyoruz.
Ah!
Abi ya.
Crew'u.
Ya abi sikileceğiz.
A abi a şey kontrolüm gitti ya. Aa, bozduk şeyi.
Lan ne bozduk?
Tamam, uzaklaşıyor galiba, dur.
Şey gitti. Dümen gitti.
Yok, uzaklaşmıyor. Manevra yapıyor.
Manevra.
<laughs> Aa.
Bomba atıyorum, bomba atıyorum. Eren sür, Eren sür.
Vur vur vur.
Abi şu
Bak şu an tam
You,
chest'i verip geliyorum.
sağımızda. Sıkın.
Boom! Lan, lan top yok.
Sıkın. Sık.
you stupid nigger.
Nigger.
Denize değil.
Nigger gemi. Zenci.
Abi ben dümdüz gidiyorum. Sola döneceğim.
Zenci. Vur lan.
Benim olduğum yerin Reaper's Hideout olduğuna emin miyiz?
Onun arkasındaki yer büyük ihtimalle Reaper's Hideout.
Abi Arda'yı atlamamız
Galiba.
Yo, Arda'nın olduğu yer,
lazım galiba.
Abi
Arda'nın olduğu yer,
Yok.
anchor'ı çek.
senin olduğun yer.
Anchor'ı indir. Anchor'ı indir. Anchor'ı indir. Anchor'ı indir.
Olduğum yer mi, yanımdaki yer mi?
İndir anchor'ı,
Burada bir
Senin
indir anchor'ı.
şey yok.
olduğun yer.
Bora bir şey yok burada, yanımdaki yer.
İndirdiniz mi anchor'ı?
Nasıl yok ya?
Şimdi bir daha kaldır.
Vallahi bir şey yok. Yanımdaki yer yüksek ihtimalle.
Bir daha kaldır abi. Bir daha kaldır anchor'ı. Kaldır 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 kaldır.
Kaldırma. What the fuck? Ne diyor lan?
Kaldır anchor'ı kaldır.
Manevra yapıyor oğlum, adam dönüyor.
Manevra yapıyorum.
Arda'yı bıraktık çünkü şu an.
Beni boş verin.
Lan oğlum o bounty'yi kaybedersek var ya kafayı yerim.
Left behind. Para için.
Biraderim için.
Sür Arda'nın üstüne sür Eren, Arda'nın üstüne kır.
Tam burası yüksek ihtimalle, evet.
Arda'nın üstüne gidiyoruz zaten.
Kaçtı mı?
Lan oğlum.
Bilmiyorum.
Safe miyiz?
Abi arkamızdan geliyor. Kayanın etrafından dolaşıyor. Sür sür. Do bayağı dolanacak o buradan. Yürü.
Yürü yürü yürü. Taktik.
Sail'ları çevir. Sail'ları çevir.
Taktiksel
Tamam, buldum.
Sail'ları sola çevir.
manevra.
Siyahlar ne tarafa ya, onu çözmeye çalış.
Sola çevir sen şimdilik. O bizi idare eder.
Sola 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 sola.
Dur ne oldu ha, okey.
Geri, gerizekalı kayaların etrafından dolaşıyor. Atlattık biraz.
Tam sola çevirme bu arada. Eren döneceği için şey olmayacak. Solda olmayacak dedi.
Yok yok sıkıntı yok.
E, sol... Ananı sikeyim!
Abi biraz geri geliyor. Gemi geri geliyor.
Geliyorum. Geliyorum.
Abi çevir, bütün sail'ları çevir.
Onlar da geliyor Arda.
Ben de geliyorum.
Aa!
Ege şeye geç. Ege. Aa geldi mi lan?
<coughs>
Abi kaçın.
Megalodon yedik, hayalet gemi yedik.
Galiba galiba adaya çarptık. E, Bora Anchor, Bora Anchor, Bora Anchor, Bora Anchor, Bora Anchor.
Düşürdüm.
Tamam Anchor'ın da bir Reapers Marş'a bakalım ne, ne var ne yok
İndirdim, indirdim, indirdim.
Sikim ölüyoruz.
oraya da bak.
Ya.
Rip.
Bir şey yok.
Allah.
Allah! Bir şey yok.
Yalan bir şey yok.
Bir şey yok.
Yalan, yalan, bir şey yok.
<laughs> Bir şey yok, bir şey yok.
Hayır. Adaya çıktık.